Evet dostlar, burası ikinci büyük göl. Zirveden de bakmıştık. Ee, e, üretilmeye başlandı. Şimdi tabii ki e, yapılan e, bu göl tamam.
Seyhan nerede?
Çünkü burada balık yok.
Seyhan gel buraya. O arkadaki kim?
Nemrut Kalderası'nın iki problemi var şu anda. Birincisi çöplük, kirlilik. Bu çöp ve kirlilik aslında çok basittir. Sadece biz kirletmesek kirlenmeyecek burası. Çünkü bu çöpler dışarıdan buraya gelmiyor. İnsanların eliyle taşınıyor. Daha çok piknikler, piknikçiler taşıyor bu çöpü. Biz de talebimiz var, buradan yetkililere duyurmak istiyoruz. Nemrut Kalderası'nda kesinlikle piknik yapılmamalı. Bu yasaklanmalı. İkinci sorun da buradaki insanların gel- geldiğinde lavabo ihtiyaçlarını gideremiyor. En büyük ikinci problem. Bunun için bir betonarme yapı yapıldı. Bu betonarme yapının yanlış olduğu e, ortaya çıktı ve bu betonarme yapının burada kalkmasıyla ilgili karar da alındı. Eğer ki bu beton olursa buranın doğal yapısını da bozar. UNESCO'ya gidecek olan Nemrut Kaldera artık gidemeyecek. Bunun da basit bir yolu var. Mobil lavabolar konulabilir. Bu da on günde on beş günde bir o temiz ve az, e, kirli su alınıp aktarılabilir. İkinci çözüm yolu da budur. Bu doğa harikası hepimiz, biz insanlık mirasıdır burası. Hepimiz sorumluyuz buradan. Çocuklarımız adına sorumluyuz. Lütfen hep beraber sahiplenelim. Çöpümüzü de bırakmayalım. Geldiğimiz zaman kendi çöpümüzü de götürelim. Lavabo için de yetkililerden rica ediyoruz. Çok basit bir problem. Bir mobil lavabo şeklinde çözülebilir. Kesinlikle bu ucube dediğimiz Nemrut'un içerisindeki betonarme yapılar da kaldırılmalıdır.